Selam. Hadi çıkmıyor muyuz? Gecikirsek uçağı kaçıracağız. Ömer, bir sorun mu var?
Hayır. Yalnız gidiyorsun Alev.
Nasıl yani? Sen gelmiyor musun? İyi de neden? Yani her şeyi ayarladık. Son dakika program değişikliği yapamazsın Ömer.
Programda bir değişiklik yok zaten Alev. Sadece ben gelmiyorum.
Peki ya ben tek başıma ne yapacağım orada?
Bensiz de halledebilirsin. Sana güvenmesem yalnız gönderir miydim?
Yine de çok önemli bir ihale bu Ömer. Biliyorsun herkes orada olacak.
Biliyorum. İşte bu yüzden ben de şirketimin en başarılı ismi olarak seni gönderiyorum.
Bundan daha önemli ne işin olabilir ki senin? Anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum.
Anlamana gerek de yok Alev.
Alo Alev. Ha, ne yaptınız? Gidiyor musunuz? Hayır ben güle güle demedim Ömer'e de eğer uygunsa.
Gerek yok teyzeciğim. Ömer Bey son anda fikrini değiştirmiş. Gelmiyor. Sebebini de sır gibi saklıyor. Yoksa sen biliyor muydun?
Yok hayır bilmiyorum. Ömer haftalardır bu ihale için çalışıyor. Niye vazgeçsin ki?
Bilmiyorum teyze. Bilmiyorum. Son zamanlarda yaptığı hiçbir şey anlamıyorum zaten.
Ömer ne yaptığının farkındadır canım, sen merak etme. Demek Dubai'ye yalnız gidiyorsun. Bu ne kadar önemli farkında mısın? Demek ki sana herkesten çok güveniyor.
Neyse teyze sonra konuşuruz. Benim şimdi toparlanmam lazım.
Tamam canım, iyi yolculuklar.
Anne? Abim mi?
Yok, Alev'le konuştum. Alev Dubai'ye yalnız gidiyormuş. Abin burada kalıyormuş.
Ay öyle mi? Ya biliyordum abimin gitmeyeceğini, biliyordum.
Zehra gelmiş.
Böyle bir fırsatı kaçırır mıydı?
Demek kabul etti.
Geldi, parayı aldı ve gitti.
Para mı? Bu iş için senden para mı aldı yani?
Başka ne için gelsin ki? Bak Demir, bunun gibiler para için her şeyi yapar. Sence birazcık gururu olsaydı gelir miydi? Ne oldu? Niye bu kadar şaşırdın? Ne bekliyordun ki ondan?
Beni şaşırtan sensin Ömer. Bunu senden hiç beklemezdim.
Bak işte buna ben de çok şaşırdım. Ömer Kervancıoğlu, yoksul, görgüsüz, para avcısı bir kızla 6 ay boyunca evli kalacak.
Ameliyat için gerekli olan parayı getirdim. Geç kalmadım değil mi?
Önce bir sakin olun.
Babam iyi değil mi?
Babanız?
Salim Kaya.
Nihat.
Efendim?
Ömer niye Dubai'ye gelmiyor?
Dubai'ye gelmiyor mu? Neden?
Ben de sana soruyorum işte neden? Bak bir şey biliyorsan söyle, onun için endişeleniyorum.
Canım gelmiyorsa gelmiyordur. Ne var bunda?
Bana bak. Yoksa şu kız yüzünden mi ha? Onunla ilgili bir şey mi var? Hayır yani iş desem ben...
Alevcim, bilmiyorum. Bunları bana değil de Ömer'e sorsan.
Haklısın. Bana söylemediği bir şeyi sana söylemiş olma ihtimali çok saçma, evet.
Ne demek şimdi bu?
Ömer seni sevmiyor demek. Senin de bildiğinizce Nihat'cığım. Ayşe olmasa ne o evde ne de burada yerin yok.